Herkese merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde yarıda bırakmıştık yol yarışı. Hayır, konuşamadım. Önceki bölümümüzde yarıda bırakmıştık uzun yol yarışını. Çünkü çok uzundu. Şimdi %77'ye getirdim videodan sıkılmayın diye. Öyle başlattım çünkü çok uzun. Yani bunu başlatmamın amacı, bu videoyu çekmemin amacı da ödülünü merak etmeniz. Ki ben de merak ediyorum. Acaba ne verecek? Çünkü bu kadar uzun yarış yani sağlam bir şey verir diye ümidim var. Umarım verir diye düşünüyorum reis yani. Vermezse de yapacak bir şey yok. Kendi bilir yani kral. Allah iyi durduk ha. Kendi bilir, kendi kaybeder Forzacım. Yani bu yarışta da sağlam bir şey vermezse ben bu oyunu bırakırım. Ben bu oyunu oynamam ama reis. Olmaz yani. Kendi bilir yani, öyle şey olmaz kral. Biz bu işe gönül vermiştik yani. Hop. Gangnam Style. Oo, sağlammış ya duvar. 160. Hadi oğlum. Hadi yiğidim. Erkeğim ben. Hadi. Hadi McLaren. Hop. Hop hop hop. Gangnam Style. Hadi oğlum sola dön. Hadi yiğidim. Allah be reis. Buradan sağa lap diye dönüyorsun. Az kaldı oğlum parkur. Hadi bakayım yiğidim. %90'dayız. Oha, geldiğimiz yerlere bak abi. Yuh. Çöle geldik lan resmen. Vallahi çöle bile geldik. Bildiğin çöldeyiz yani. Be. Checkpoint'e giremedik. Yine giremedik sandım ha bu arada bir an.
Evet. Aga be, fena vurduk. Olsun be güzelim olsun, sağ solu belli olmaz. Nefesinde yüzeceğim, yüzümün kıyısına vurup bakacağım. Sevdiğim yine seveceğim. Aşkın koynunda eğleneceğim. Hop. Güzel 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 güzel, bozma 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 bozma. Rakipler gelmesin abi. %98 son saniyeler. Son saniyeler arabanın motoru mu bozuluyor lan? Ya araba bile illallah etti artık. Hop. Yan yana. Hadi bakalım. Ödülümüzü ver kralı bizim ya. Ay artık sırtım ağrıdı yemin ederim. Nasıl bir mapmiş ya. İnşallah düzgün bir şey verirsin ya. Bakalım ne verecek Allah için. Gerçekten merak ediyorum. Gerçek anlamda.
A win. Not bad, superstar. You can come and race with me anytime.
Ne verdin reis? Bir şey diyeceğim ama affedersin ama çok özür dilerim. Götüne sok o Nissan Skyline'ı. İyi seviye atladı, o güzel oldu. Bari buradan güzel bir şey. Hadi bakalım yiğidim. 40 bin lan. Lan 5 bini ne yapayım ben aptal herif ya. Olsun. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.